Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir türkü analizi yapacağız. Çemberimde Gül Oya. Ritmimiz 9-8'lik arkadaşlar. Bir intromuz var, giriş intromuz var. Onu göstereceğim size. Ufak bir arpejimiz var. 9-8'lik ritmi önce bir anlatayım arkadaşlar. 9 tane vuruşumuz var 9-8'lik ritimde. Yani şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben bunu üstten vuruyorum. Yani alttan son iki vuruşu şunu üstten vuruyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Hangisi size kolay geliyorsa, çünkü ikisi de uyuyor. Yani şu şekilde. Bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar anlatayım 9-8'lik ritmi. Yukarıdan, aşağıdan, yukarıdan, aşağıdan, yukarıdan, aşağıdan, yukarıdan, aşağıdan iki tane. Yani 2 Y Y. Yukarıdan şöyle yapalım. A, Y, A, Y, A, Y, A, Y, Y. Ritmimiz bu arkadaşlar. Şimdi şarkıyı ufak bir çalalım. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni, kıyamam seni. Dertleri karıyorum, Günleri saya saya, al beni kıyamam seni. Akorları saymamıştım. Akorlarımız sol minör, do minör ve la majör bemol arkadaşlar. Ritmi atarken ilk girişteki introyu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 9-8'lik son iki tane vuruşumuz var ya peş peşe. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Daha güzel oluyor bence. Yani son iki vuruşu la majör bemole denk getirin. Gelelim arkadaşlar girişteki soloya. Arpej diyelim ona. Şu şekilde. Yani burada arkadaşlar 3 tane en alt 3 teli kullanıyoruz. Arpej atıyoruz. Baş parmağımızı kullanmıyoruz. Arpejin sırası da şöyle arkadaşlar. A, M, I. Tersten. Tekrar A, M, I arkadaşlar. P parmağımızı kullanmıyoruz. Şimdi parmaklarımı en alt yani notayı en alt iki telde alıyorum arkadaşlar. Sol telinde çalıyorum ama boş çalıyorum onu. Birinci parmağımı mi telinde 11. perdeye koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Üçüncü parmağımı si telinde 13. perdeye koyuyorum. 4 kere A, M, I yapıyorum. Sonra kayıyorum arkadaşlar. Birinci parmağımı mi telinde 10. perdeye koyuyorum. İkinci parmağımı si telinde 11. perdeye koyuyorum. Tekrar kayıyorum arkadaşlar. Birinci parmağımı mi telinde 8. perdeye koyuyorum. Şu şekilde. İkinci parmağımı si telinde 9. perdeye koyuyorum. Tekrar arpejimi atıyorum. Tekrar kayıyorum arkadaşlar. Bu sefer birinci parmağımı mi telinde 6. perdeye koyuyorum. Şu şekilde. Üçüncü parmağımı si telinde 8. perdeye koyuyorum. Arpejimiz bu. Buradan ritme geçebilirim. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. İsteklerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, yorum da atarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.